Senin sesini sikeyim ben. Neredesin lan? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu sen neredesin?
Elin,
Amına koydum bu çocuğu. Sen neredesin? Sen neredesin?
elin ayağı titredi değil mi amına koyayım?
Senin amına koyayım ben. Göt veren pezevenk.
Hayır dur dur toprağı bulacağız ya gel.
Senin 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 toprağını sikeyim.
<laughs>
Toprağını suyunu sikeyim senin ben. Gel buraya. Gel buraya.
Evet.
Ama götü de aldı kanka sana öyle.
Gel buraya.
Kardeşim ne gel.
Toprak korkuttum kanka pezevenk amına.
Gel buraya. Gel buraya amına kodu bu çocuğu. Gel buraya.